Epion Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Epic Games ücretsiz oyunlar haftasıyla karşınızdayım. Bu haftanın ücretsiz oyunları Hell's Outer Demons ve Overcooked 2 isimli oyun arkadaşlar. Artık gizemli oyunlar bitti ve daha düşük, daha az sistem isteyen ve daha basit oyunlar gelmeye başladı. Haftaya da Horizon Chase Turbo ve Sonic Mania gelecek. Şimdi bu haftanın iki ücretsiz oyunu olan Hell's Outer Demons ve Overcooked'a bir göz atalım. Evet, ilk oyunumuz Hell's Outer Demons. Böyle bir oynanışa sahip bir oyun kendisi. Piksel ve aksiyon temalarını bulundurdu. Fotoğraflar gelirse göstereceğim inşallah bugün. Evet, önce bir videosunu izleyelim. Fotoğraflar yüklendi. Bu şekilde piksel bir oynanışa sahip bir aksiyon oyunu gördüğünüz gibi. Şöyle fotoğraflarını göstermek gerekirse aksiyonu bol bir oyuna benziyor. Bu tür oyunları seven arkadaşlar için, iki boyutlu oyunları, aksiyon piksel oyunlarını seven arkadaşlar için 10 numara oyun bence. Benim pek bu tarz oyunlarla pek aram yok. Bu yüzden de pek bana hitap etmiyor ama elbette bu tür oyunları seven arkadaşlar vardır. Normal fiyat 17 lira. Şurada da göstereyim. Bir hafta boyunca, yani ayın 24'üne kadar, 24 Temmuz. Temmuz öyle değil mi? Ayın 6'sı. Evet, çok yok lan, ne Temmuz'u be, bu Haziran oluyor. Salak Barış. 24 Temmuz'a kadar oyun ücretsiz. Şöyle bir sistem gereksinimlerine bakalım. Windows 7 ve üzeri bir işletim sistemi. Intel i3 ve üstü bir işlemci. Ekran kartı olarak Nvidia 450 GTX veya Radeon HD 5750 veya üstü bir ekran kartı, 4 GB'lık bir RAM, RAM biraz fazla istiyor ve 500 MB'lık bir depolama alanı istiyor. Epic Games hesabı istiyor ve oyunda Türkçe yok gördüğünüz gibi ama yani böyle bir oyunda da pek Türkçe'ye gerek olduğunu düşünmüyorum. Hemen vakit kaybetmeden ikinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuzda Overcooked 2 arkadaşlar. Overcooked 2 hakkında pek bir bilgim yok ama yani bir yemek pişirme oyunu oldu. Zaten isminden de belli gördüğünüz gibi. Şöyle videoya sahip, altta ise Overcooked yepyeni kaotik yemek pişirme aksiyonunu yardımıyla geri dönüyor. Soğan Krallığı'na geri dön ve klasik yerel çok oyunculu modda veya çevrim içi modda en fazla 4 oyuncuyla şef takımını kur. Önünü sıkı tutun ve dünyayı yeniden kurtarma vakti. Türkçe biraz zayıf geldi. Neyse. Şöyle fotoğraflarına bakalım. Grafikleri tatlı gözükse de yani çok basit indirmek gerekirse bir tür yemek savaşı gibi bir oyun aslında bu kendisi. Normal fiyatı 70 lira. Aynı şekilde 24 Haziran'a kadar <laughs> ücretsiz bir şekilde bizlere sunulacak. Bir anda şivem değişti. Şöyle bir sistem gereksinimlerine bakalım. İşletim sistemi olarak Windows 7 64 bit, işlemci olarak Intel i3 2100 veya AMD A8 5600K artık neyse bilmiyorum. 4 GB'lık bir RAM istiyor. Ekran kartı olarak da GeForce GTX 630 veya AMD HD 6570 istiyor. Yine gördüğüm kadarıyla seslenme sadece Türkçe, pardon İngilizce. Metin olarak da sadece Türkçe hariç bütün diller var yine. Mükemmel.
Şurada bir sürü DLC var oyunun. 22 lira, 18 liralık bir sürü DLC var. Bu oyunun kendisiymiş zaten, pardon. Evet, bu haftanın ücretsiz oyunları bu şekilde arkadaşlar. Haftaya bir yarış oyunuyla, yine küçük bir yarış oyunu daha doğrusu, ve bir Sonic gelecek. İlk defa bir Sonic oyunu alacağım ilginç bir şekilde. Şimdilik ben o kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.